Merhaba arkadaşlar. Bugünkü e, içeriğimizin, yani içerimizde kastığımız benim bir başlattığım seri var. Ona o başlattığım seriye devam ediyoruz. Şu anda hem canlı yayındayız bu arada. Canlı yayından da arkadaşların çok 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 e, selam selamları var diyelim. Biz oyunumuza başlayalım. Bu arada sıfır inşa mazi moddan devam ediyoruz. Bu video yirmi sekizinci yani Türkiye'deki tüm illere selam gönderiyoruz. İlk bulduğumuz sandıktan ne çıkarsa onun challenge'ını yapıyoruz diye. Bu video Giresun'a özel olacak. Giresun'dan bizleri takip edenler varsa bilmiyorum, belki vardı belki yoktu, belki yoktu, bu ileriki şeylerde de devam edebilir. Bu videoda Giresun'a özel olacak. Haydi bakalım bu videoda ne yapacağımızı bir görelim. Bu hem canlı yayındayız. Ya ben bayağıdır canlı yayındayım da ya şunu da söyleyeyim, canlı yayınlarımız saat sekiz buçukta dokuz arası başlıyor. Gittiği yere kadar, ya genelde gece on ikiye doğru kapatıyorsam kapatıyor ama şu sıralar her videoda söylemek istemiyorum. Ufak bir sağlık problemlerimden dolayı da e, şey yapıyoruz diyelim. Adını siz verin. Yani birazcık daha kısa tutuyoruz yayınlarımızı. Yani bir saat, bir buçuk, bilemedin en fazla iki deyip o şekilde ilerliyoruz. Şimdiden videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın diyelim. Bu arada bu bayağı bir oldu arıyor ya. Bir, bir dakikadır arıyor. Normal bir durum değil bence bu ama. Şöyle bir tekrardan iptal edip tekrar başlatalım. Belki öyle denk gelir bulur. Öyle bir deneyelim. Yani mazi modda başladık bu işe. O yüzden mazi modda devam ederiz. Ya bu da olmazsa şey yapacağız. Yani ben solo şekilde oynadığım için şey yapamıyorum. Hani ikili olarak girem, ikili olarak girersek de hani kendi ekibimden birisinin olması lazım. Kendi ekibimdekilerin şu anda oyun güncel değil diye biliyorum. Önceki bölüm Gaziantep'e özeldi. Bu arada yayından da yazanlara da söyleyeyim. On, yani şu anda ya ara sırada başka videolarda attığım için bunu düzenli olarak normalde yapıyor olmam lazım. Yani işte mesela ne yaptık? Blitz Royale'in mesela ben bugün şeyini çektim. Hani yeni gelen güncelleme kısmını çektim. Aslında yeni gelen bir şey yok da yani şeyini değiştirmişler. Öndeki şeyini değiştirmişler. O sadece.
Şimdi bundaki amacımız şu. Bir yere atlayacağız. İşte atladığımız bölgede sallıyorum. Ne çıktı? Pompalı mı çıktı? Sandığın içinde. Sadece kalkan, işte tuzak varsa tuzak, bombalar, bir de can basmak serbest. Onun dışında hangi silah gelirse bir tane silahla oynayacağız. Ya aynı silahtan birden fazla olabilir, o sıkıntı değil. Ama mesela renk skalası da önemli. Yeşil gelirse sadece yeşil renkli kullanabiliyoruz. Yani öyle bir şey bu. Yeni yer getirmişler sadece. E yani aynı bir video Blitz, Blitz'te çekebiliriz. Bu videonun beğeni ve izlenme durumuna göre değişir tabi. Mesela rastgele atladım. Hiç şey yapmıyorum şu anda. Ne gelirse tamamen. Kaynak kaplıcalara doğru inelim bakalım. Tabi bulduğumuz silah da önemli. Ve sandık olması şu anda önemli. Bu şeyin şey, e, kısmı orada. Bunları alsak bile hani şey değil. Sadece bizim sandıktan çıktığı silah önemli. Evet, açıyoruz ve mükemmel. Tabanca çıktı. Kesin öldük. Yani mermiler sadece şeyler serbest. Hani mesela rakiple aynı yere inerim. O rakip silah almasın diye o anlık silah alabilir ama kullanamam. Öyle bir şey var. Hop. Hayır. Kaç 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 kaç. Hayır ya, nasıl kaçamıyoruz abi biz ya? Adamla o kadar mesafemiz var ya. Ayıptır, günahtır ya. Evet, tekrar atıyoruz. İstediğimiz sonucu alamadık. Aynı kurallar gene geçerli bu arada. Çok hızlı öldük ya.
Bize şöyle adam akıllı bir silah çıkmıyor ki şey yapalım. Her açtığımızda ya tabanca geliyor ya pompalı geliyor. Bir tane bile daha adam akıllı çıkmadı. Şey çıkıyordu hep. Neydi, hafif makineli olan var ya, susturuculu olan. Hep o bana geliyor. Şimdi bunu söyledim ya, kesin şeye geç, geçtiğimizde gene o gelecek. Bak iyi izleyin. Hop. Bu arada gençler nereye kayboldunuz chatte ya? Sadece yani ma- market spray mi var yani chatimizde bizim? Timur vardı gitmiş. Gidiyorum diye de yazmamış. Top. Haydi bakalım. Bu elde ne yapacağız? Genelde ikinci ellerimiz bir uğurlu geçiyor ama göreceğiz. Aklıma bir değişik bir video içeriği geldi bakalım ama. Neyse sürpriz olsun, şimdi söylemeyelim. Bunu ne zaman şey yaparız diye sorarsanız da yani iki gün ya iki günde bir video atıyorsak hani dördüncü gün falan öyle düşünün. İki günde bir video atıyorum bu arada. Her gün de atabilirim yani, yorumlarda yazarsanız da seviniriz. O, yorumlara yazın. Bu arada ben gene aynı noktaya indim ama şu aşağıda ufak bir yer var. Oraya geçelim. Ufak bir yer dedim de buraya da ben peki. Allah. Hadi bakalım buraya nasıl geçeceğiz? Biz buraya indik. Şu silahı atacağım bu arada. Bizim şeyimizi bozuyor yoksa. Hop. Mermileri alalım.
Evet, pompalı geldi. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi. Pompalı mermisi de o kadar fazla olmuyor. Tactical gereği de iyiydi bari ya. En azından üç beş mermi fazla oluyordu. Bilmiyorum, tanımıyorum. Ahşap yapılar inşa et veya yok et. E tamam. Öyle bir görevimiz varmış. Onu da yapalım hemen. Hop. Tuzak eşyası toplandı dedi. Geçtik mi acaba? Ona bir bakalım hızlıca da. Yok. elli tane olmuş. Daha halen dokuz tane mermimiz var ya. Biraz trajikomik bir durum bu. dokuz mermi ne kardeşim? Kaçalım. Dans bombasını alalım. Bilmiyorum, bunları tahtadan söylüyor mu? Saymıyordur büyük ihtimalle de. Anlayacağız. Evet, gaz bombasını aldık. Evet, on üç tane mermimiz var. Çok güzel. Ay, ay. Şu dışarıda ahşap yapılar var. Hemen kıralım. Evet. Sayı yokmuş. Olsaydı daha üç dört tane daha olması lazım. Şu ortada sandık var. Alsa mıydık ya? Hop.
Ama sık artık ya. yirmi kere bastım şuna ya. yirmi kere bastım ya. Sıkmadı diye öldük ya, yemin ediyorum. Neyse artık olacak olan şey oldu arkadaşlar yani. Bu videoda da başaramadık maalesef. Yani yirmi kere daha büyük ihtimalle başaramayacağız. Yani bugün bir üstümüzde çok büyük bir şanssızlık var. Canlı yayının başından beri bir kere yine Blitz verdim, win aldım. Ondan sonra absürt absürt şeyler olmaya başladı. Ne bileyim W'ye basıyorum, karakter gitmiyor. Daha bir sürü şey yani, öyle söyleyeyim. Neyse canımızı sıkmıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda, bu arada shorts, shorts videolarımız günlük olarak geliyor. Onda bir sıkıntı yok. Ondan hariç olarak iki günde bir ve her günde hemen hemen canlı yayınlarımız var. Sizleri de bekleriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.